Söz verdiğim gibi ikinci hatta üçüncü kattan ineceğim. Yani şu hortumla, su hortumuyla. Hani gerçekten hayatımı biraz tehlikeye atacağım ama nasıl evde mahsur kaldığınızda hani bu fikri kullanabilirsiniz. Kapının iki tarafını da bağlayıp inebilirsiniz. Ben bir kere yapmıştım geçen sene, bir daha yapacağım. Ama bu sefer video olacak bu arada. Ee, biraz tabii ki insan içinde heyecan var. Onu sikeyim. İneceğim. Melih şöyle bir göster şu aşağıyı. Yani zaten yetmediği yerden atlayacağım. Şurayı falan göster, karşıyı falan, yüksekliğini görsünler yani.
Hadi.
Her neyse düşelim. Allah kahretsin, iniyorum. Babanın dönüsü. Mevlüt. Sus. Bir şey olmaz ama. Bir dakika.
Tutun tutun. Tutun birader şunu. Hadi.
İşte böyle mi? <laughs> Motherfucker. Ya, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.